Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ayına doğanlar için, yükselen yengeçler için, Güneş Burcu yengeç için tarot açılımı yapıyorum. Konumuz sen Yengeç Burcu ve aklındaki kişi, geleceğiniz ne olacak? Geleceğiniz size neler bekliyor? İlişkiniz durumu ne olacak? Baştan arkadaşlar sizin enerji durumunuzu bakacağım ve aklınızdaki kişi enerji durumu bakacağım. Bakarsınız bu enerji durumunu size uyduysa demek ki bu açılım sizin için ve izlemeye devam edin. Ve aklınızdaki kişiye bakarsınız enerji uyduysa demek ki bu açılımlar sizin için. Biraz karakterinize ilgili bir açılım olacak durum, enerji durumunuzu, şu an bulunduğunuz durumda enerjiniz nedir? Ne yapmak istiyorsunuz bakalım. Evet, Yengeç Burcu niyetine. Sen Yengeç Burcu ve senin enerjine bakıyoruz. Güzel. Yüksek bir enerji sahibisiniz. Yani yüksek bir enerji sahibisin. Yani Yengeç Burcu. Aklındaki kişi enerji. O da yüksek. Bunun da bir enerji yüksekliği var. Evet, sizin karşı söylüyorum. Evet, özgür bir insansınız. Özgürlüğü bir düşkün bir insansınız. Ve her şeyi kontrol etmeye çalışan bir insansınız. Her şey gözünün üstüne olsun istiyorsunuz bir kişisiniz. Ve ilişkinize kontrolünde her şey olmak istiyorsunuz. Her şey sizin emirde, her şey sizin dediğiniz gibi olmak istiyorsunuz. Belki evet finansal olarak da özgürsünüz. Evet, belki dört dörtlük bir kişisiniz. Her şeyi dört dörtlük becerebilen bir kişisiniz. Hem evinizi hem işinizi hepsi sorumlulukları dört dörtlük getiriyorsunuz. Bak Yengeç Burcu. Ve şunu da anladığım kadar burada bir şeyiniz, hayatınızda bir şey var. Bir ilgili bir karar vermek istiyorsunuz. Önemli bir karar vermeye düşünüyorsunuz. Evet, doğru bir karar vereceksiniz. Doğru bir karar, doğru yoldasınız. Ya da hayatında yeni bir sayfa mı açmak istiyorsunuz? Bir şey ilgili. Ama kafanda bir şeyiniz var. Bir düşünceniz var ve ona ilgili bu düşünceyi hayata geçirmek istiyorsunuz. Önemli bir karar. Ya bir şeyi hayatında atmak mı istiyorsunuz ya da yeni birinde bir şans vermek istiyorsunuz. Bak böyle bir durum olabilir.
Ama burada anladığım kadar imparator gibisin. Her şeyi eliniz, her şey kontrolünüzde olmak istiyorsun. Belki burada karşındaki kişiye, bak Kılıç Prensi, karşındaki kişi bir de sizden bir şikayetçiler var. Aklındaki kişi. Belki bu konuda her şeyi kontrol ettiniz, her şeyi, emir verdiniz, her şeyi sizin dediniz diye bu kişi herhalde sizden şikayetçi. Evet. Aklınızdaki kişi bir konuda bir kızgınlık var, bir şikayet var, bir memnuniyetsizlik var, kıskançlık var. Belki bundan dolayı çok kuralcı olabilirsiniz. Ondan dolayı belki bu kişi sürekli size şikayet ediyor. Evet, bu karşı aklındaki kişideki enerji yüksek bir enerji sahibi. Evet, mutlu bir insan, neşeli bir insan, mutlu olmak istiyor. Hayatla ilgili bir sürü planları var, bir sürü hayalleri var. Evet, bu planlara ilgili bir planları var ve bunlara gerçekleşmek istiyor. Belki bir imkanlar bekliyor, belki bir destek bekliyor birinde bu aklındaki kişi. Çünkü hayata ilgili, evet, bu da kişi kendi hayatına kendi biraz yönetiyor, yönetmeye seven bir kişi. Ve belki bundan dolayı bunu hayatına karıştığınız için her şeyi biraz kural koyduğunuz için bundan belki şikayetçi olabilir bu kişi, kızgın olabilir bu kişi size karşı. Bakalım aranızdaki bağlantılar nedir arkadaşlar? Aklındaki kişiyle bağlantılar nedir? Bakıyorsunuz bu enerji size uyduysa arkadaşlar, böyle söylediğim gibisiniz. Demek ki bu açılım sizin için. Ve izlemeye devam edelim. Bakalım aklındaki kişiyle bağlantılarınız nedir arkadaşlar? Bağlantılar nedir? İlginç. Arkadaşlar aranızda bir mesele geçti. Ya büyük bir mesele bu. Yanlış bir aranızda bir şey bitti artık. Bir savaş bitti. Ya burada bir ilginç bir durum bak. Burada vermek zor. İki seçeneği verebilirim. Ya aranızda bir aniden bir gelişen meseleyle dolayı belki para konusunda bir anlaşmazlık yaşadınız ya da yeni yaptığınız ilgi, yapacağınız yeni ilgili bir durumla bak yeni girişim ilgili belki bu kişiye bir şey teklif ettiniz ama bu kişi hayır dedi. Aranızda bir şey bitti arkadaşlar. Bir dönem kapandı.
Ya ayrıldınız diyeyim ki, ya aranızdaki bir meseleler kapandı arkadaşlar. Bir savaş bitti şu ana kadar arkadaşlar. Bir şey için mücadele ettiyseniz. Evet, bu anladığınız kadar artık bu savaş içinde kazançlı çıkmayacağım. Bu savaş beni artık yıpratıyor diyorsun. Bunu bana bir şey getirmiyorsun. Haklı çıkmayacak. Ve ya da bu durumlara sona noktaya koydunuz artık, diyor ki ben eşimle partnerimle tartışmayacağım. Evet, ilginç bir durum. Ya aranızda tamamen bağlantıları kopardınız, boşandınız olabilir. Ya da bir meseleye karşı ya da bu duruma anladığım kadar aranızda biraz sıkıntılı bir dönem geçti sizin için. Çok sıkıntılı bir dönem geçti sizin için. Evet, değnek ası var. Bir şey yaptınız, bir adım attınız, bir şey bitirdiniz. Bir şeyi noktaya koydunuz arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakalım geleceğinize bakalım. Ondan sonra daha net söyleyebilirim ama şu an görüyorum. Bir savaş aranızda, bir savaş bitti. Bir noktaya koydunuz.
Ben banyoya gidiyorum.
Şimdi sizin hislere bakalım bu aklındaki kişiye karşı ve aklındaki kişi hislere bakalım. Ama burada ikiniz çok yüksek enerji sahibi bir kişisiniz. Ne bileyim, onun için bir uyuşmazlığını yaşıyorsunuz. Ya imparator bir demek ki ya partneriniz ya da siz böylesiniz. Sürekli her şeyi kontrolcü olduğunuz için, her şeyi sizin dediğiniz, istediğiniz için belki bundan dolayı anladığım kadar sürekli bir anlaşmazlık yaşadınız. Kıskançlık yüzünden. Bir bak, bir karar verdiniz ya ve siz herhalde ya da siz bitirdiniz. Yengeç burcu, bunu anladığım kadar siz bitirmeye ya bitirdiniz, çünkü bak kılıç ası burada da öyle demiyor. Bir şey ki attınız dedim. Bu kişiyle ilgili herhalde bitirdiniz. Siz bitirdiniz. Bakalım bunu aklındaki kişi karşı hisleriniz nedir? Evet, duygusal yok burada bir şey. Hisleriniz yok. Evet, aranızda hisler nedir? Şu an evet, şu an keyifli bir dönem geçiyorsunuz. Evet, artık bir dönem kapandığı için çok mutlu, çok rahatladınız sanki bir şey için diyorum. Kalbinizdeki biraz kendi işinize bakıyorsunuz, kendinize bakıyorsunuz. Ama bir duygusal olarak karşındaki kişiye hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şey yok, hisleri yok.
Ya bir şey için bak çok rahatladınız, çok hafiflediniz görünüyorsunuz. Bir dönem kapandı burada görünüyorsunuz. Bak bir şey, dünya kartı, evet. Aranızda bir mesele, bir şey kapandığı için çok mutlusunuz burada. Karşındaki kişi hisleri. Evet, karşındaki kişi arkadaşlar hisleri yok. Değnek. Ama bu kişi size karşı bir kin mi besliyor, bir şey besliyor. Bu ilişki kendisi çok yorgun hissediyor, çok yorulmuş, ne bileyim yıpranmış gösteriyor ve kalbindeki size karşı bir negatif var arkadaşlar. Kin mi var? Çünkü diyor ki bana haksızlık yapıldı, benden bir şey çaldı bu kişi diyor. Ve kendi çok yıpranmış ve çok yorgun hissediyor. Hisleri hiç yok. Ama bu duygusal kartlarımız nereye gitti arkadaşlar? Allah, kupalara bakar mısın? Bu kadar açılım geldi. Kupalara hiç çıkmadı demek ki. Bilmiyorum, bitti demek ki. Bazen şeyler bitti burada. Bakalım geleceğe ne olacak? Geleceğin de arkadaşlar, evet, arandaki geleceğe. Bak bu kişi de size diyeyim, ne kadar bitirdiyse de yine de karşına çıkacak sizin. Manipüle etmek isteyecek. Bak burada biraz kendi öfkeye, kendi nefsinize, kendi hırsınıza biraz kontrol etmene gerekiyor. Birileri var, birileri karşı size bak. Birileri karşı size ne diyeyim arkadaşlar? Size gizem getirmeye çalışacak, manipüle etmeye çalışacak, tekrar bir şey, evet. Evet, bir geleceğimizde bak. Burada tekrar bir duygusal bir şey çıkmadı ama bu kişiyi tekrar karşınıza çıkacak. Belki sinir edecek, bir manipüle etmek isteyecek, bir yanlış yola bak sürüklemeye isteyecek. Birileri size karşı çok kızgın burada görünüyor. Ve size sanki gizli bir şey, ne diyeyim size? Size Hakkını bildirmek isteyecek. Sanki böyle bir durum var. Ve bu kişinin babası olabilir. Bilmiyorum, başka araya giren başka bir kişi olabilir. Aranızda geleceğinizde de bir şey olacak. Birbirinize karşı geleceksiniz. Onun için bak biraz öfkeye karşını kontrol etmeye ihtiyacınız olacak. Çünkü burada birileri sürekli size manipüle etmek isteyecekler. Bak bunda yaşça büyük bir kişiler. Bu kişinin aklındaki kişi akraba olabilir. Babası olabilir, başka bir kişi olabilir. Bak size yanınıza gelecek ve bir konuda size biraz sabır testinize deneyecekler. Öfkenin testinize geçeceksiniz. Ama yine uymayın. Muhatap olmayın. Çünkü evet bir araba size geliyor. Bak araba karşı size geliyor. Evet çok biraz birileri öfkeli size karşı. Çok öfkeli. Daha açalım bakalım. Evet bu açılım arkada evet bir şey gerçekleşecek. Aranızda demek ki yasal olarak boşanacaksınız. <clears throat> Ne mücadele, bir şey için mücadele edeceksiniz. Yasal olarak belki boşanacaksınız. Onun için mücadele edeceksiniz. Ben de onu ama evet bunu ona ulaşacaksınız diyor. Yasal olarak boşanacaksınız diyor. Ama yeni hayatınız biraz yeni korkular olacak. Yani belirsizlik size korkular içine bırak depresyon içine sokabilir. Onun için biraz kendinize güzel diyor. Evet ya bu kişi de bu ilişkide bak anladığım kadar burada tamamen geleceği yok arkadaşlar. Hem yasal olarak hem manevi olarak bu kişiyle birbirinize kopacaksınız. Burada böyle görünüyor. Ve güzel joker kartı çıktı diyor. Evet baştan hayat diyor sana korkunç ne diyeyim korkutucu gelecek, belirsiz olacak. Bu belirsizlik senin için bir sürü endişeler getirecek. Ama bu konuda biraz sen birileri size belki dolduracak ya da kendi kendine dolduruşa geleceksin ve böyle bir kendinize depresyona sokacaksınız. Ama böyle yapmamanız gerekiyor çünkü hayatında yeni bir sayfa açılıyor.
Hayatında ters, bak bu bir şey bittiden sonra hayatında yeni bir sayfa açılıyor. Yeni bir aşk macera görünüyor. Bak aşıklar kart. Yeni bir aşk macera görünüyor senin için. Aniden çıkacak karşında. Bu bir yıl içinde olabilir arkadaşlar. Size böyle söyleyeyim. Aniden bir karşına çıkacak. Beklemediğiniz bir yerde. Ve çok aşık olacaksınız. Bakalım bir 3-4 kart daha çekeyim, ne olacak? Bu aşk nasıl ilerleyecek? Bak. Anladığım kadar evet. Önünde bir yeni kişiler çıkacak ama sen çok yorgun olduğu için kafa toparlamadığı için biraz bu yeni aşka biraz ikilem de olacak. İkilem de olacaksın. Bak yeni aşka biraz hemen buna girmeyeceksin diyor. Yeni bu aşka başlamak istemeyeceksin. Çünkü kafa toparlama ihtiyacı var. Dinleme ihtiyacı var. Kafana toparlamazsın diyor. Tekrar diyor bu yeni bir aşk içinde yeni bir kargaşa içine dönüşebilir. Çünkü burada kafa olarak bir şey bitirmek ihtiyacı olacak senin. Kafa olarak biraz dinleme, rahatlama ihtiyacı olacak. Ve bunu bitiremezsiniz. Bu kafana toparlamazsınız. Yeni bir aşk, yeni bir hayatında yeni bir sayfa. Tekrar sizi mutlu etmeyecek. Tekrar bir anlaşmazlıklar olacak. Tekrar yeni ikilemde olacaksınız. Aranızda kavgalar eksik olmayacak bu konuda çünkü kafa. Evet arkadaşlar, ne zaman bak size söyleyeyim ki ne zaman evet bu geçmişinizi tamamen sünger çektiğiniz zaman hayatında ne diyeyim, sokağında, evinde bayram hava olacak, mutlu olacaksın. Bak ne zaman bak burada kupa 8'de bize ne diyor? Geçmişinizde çok değer verdiği şeylerde ama şu an artık sana değersiz olan şeyleri artık tamamen bitirirsen, geçmişi tamamen arkada bırakırsın. Çünkü anladığım kadar duygusal olarak yine bu duygusal bir bağlantılar kalıyor sana orada. Ne kadar bitse olsa, ne kadar bir şey ama yine duygusal olarak bitiremiyorsun. Ne zaman bu geçmişinizde tamamen bir bağlantıları kopardığınız zaman, geçmişinizi arkada bıraktığınız zaman bak yeni ufuklar açılıyor. Yeni ufuklar bak, kupa kraliçesi. Kupa evet yeni güzel, evet biraz hassas bir dönem başlıyorsunuz. Duygusal bir dönem başlıyorsunuz ama yeni mutlu olacaksın diyor. Evet bu duygusal döneme diyor ki kartlar, bunu kontrol etmeye öğrenirsin diyor bu duyguları. Bak mutlu olacaksın.
Rahatlayacaksınız, sevineceksiniz diyor. Belki hayatında yeni yeni kişilerden, arkadaşlarından beraber çok güzel bir dönem başlayacak sizin için. Bak sevinç dolu bir dönem. Bak son kartımızda sevinç dolu bir dönem. Ama diyor ki kupa kraliçesi bu duygularınızı kontrol edersiniz ve artık arkada bırakırsınız diyor. Bazı şeyleri geçmişinizi tamamen arkada bırakırsınız. Yeni bir geleceğe doğru yeni bir sayfa açarsınız ve bu duyguları kontrol edersiniz diyor. Çok mutlu olacaksınız diyor. Bunu kartlarım size söylüyor. Ama bakın kartlarım bir durumu ilgili arkadaşlar hiç şaşmadı. Bir durumu sonuna ne güzel getirdi. Evet, bu kartlarımda da teşekkür ederim ve arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Mutlu olun, sağlıklı olun, hoşça kalın.